Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak şunu diyerek başlamak istiyorum. Lütfen abone olup beğenir misiniz? Yani çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Eğer yaptıysanız şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak e, hileli oyunu evet oynuyoruz. Ya oynamayı gerçekten istemiyorum ve yakında sileceğim. Hileli oyunda yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa lütfen yorumlara yazar mısınız? Hani şunu da yapsa, bunu da yap, öyle sil de. Çünkü bu oyunu sildiğimde geri yüklemeyi düşünmüyorum. Kendi oyunumda serüvenler gelecek yakında. dört Mayıs'ta geliyormuş Star Wars. İşte bu yüzden de bu serüvenlerden dolayı ben kendi oyunuma geçip o serüvenleri kendi oyunumdan hilesiz bir şekilde tamamlamak istiyorum. Ve artı olarak da ıı, jacuzzi'yi sormuş bir arkadaşım. O jacuzzi'yi de nasıl alabiliyoruz biliyor musunuz? Hani bazen şu mesela şu arkadaş bize gelip işte şunları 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 yapmak ister misin vesaire diye soruyor ya. Orada jacuzzi'yi satıyorlar iki yüz yeşil paraya. iki bin miydi? iki bin yeşil paraya. Hileli oynuyorsan sıkıntı yok. Pat diye alabilirsin. Ama normalde oynuyorsan biraz zor bu. Ama eğer normalde oynuyorsan da serüvenler geliyor. Ve yakında Sims Mobile'de ben okudum. Neydi? Yakında gelecek. yedi, yedi günlük ya da yedi serüvenlik bir etkinlik gelecek. Bunu tamamladığımızda jacuzziye sahip olacağız. Kendi jacuzzi'mi de öyle almıştım. İşte jacuzzi alımı da böyle. Ve artı olarak şimdi size ne, neyden bahsedeceğim. Şimdi biz hileli oyunu oynasak bile level atlamadığımız sürece bu evimize hiçbir şey alamıyoruz. Yani evimiz okey yaptık hani dışı yani idare eder çok güzel olmasa da. Ama yine de biz bu eve alamıyoruz yani hiçbir şey. Nasıl alamıyoruz? Şunları alamıyoruz. Niye? Level atlamamız gerekiyor. Mesela oyunda şu ana kadar hani ben yirmi yedinci leveldeyim. yirmi yedinci levele kadar adam akıllı bir sandalye yok. Ya hepsi çok çirkin gerçekten. Mesela şu var yani bu ne? Çok kötü. Neyse mesela şu var, bu da çok kötü. Ama en güzel sandalye yirmi sekizinci levelde açılıyor. Bu da şu. Taşra roko, rokokosu. Heh. İşte bakın burada çok güzel iki sandalyesi var. Ardından bir sandalye daha açılıyor. Sonra otuz sekizinci levelde sanırım işte. yirmi sekizinci levelde bir de otuz sekizinci levelde şurada daha güzel sandalyeler açılıyor. Ama bizim yirmi sekizinci levele hemencik gelmem gerekiyor. Şimdi yirmi yedinci levele zaten bir güne yaklaşık bir gün oynayarak yani geldim. Çok bir emek harcanmıyor. Evet ama yirminci levelden sonra biraz zorlaşıyor işler. Birazcık şu yerin dolması uzun sürüyor. Bunun da birkaç yolu var doldururken. Şimdi ilk olarak ben dedim ki hem dedim neydi ismi hobi etkinliklerimi yapayım. Hobileri bitireyim. Hem de dedim bu sırada hobinin açtığı eşyaları alabilirim evime. Ve dedim bu sayede de T P'lerim artar. Level bölümüm dolar diye düşündüm. İşte bu şekilde de mesela şu arkadaşım benim ne yapıyordu? Bunu yapıyor. Şimdi bu arkadaşıma sekiz saatlik bir görev verirsem sekizinci leveldeyim. Bakalım ne kadar artıyor o şey. Şimdi yukarıya bakmanızı istiyorum. yirmi yedideydi görüyor musunuz? Sen buraya gel, niye yoga yapıyorsun? Sen internetle ilgisin.
Sonra ödülleri al diyorum. Bakın ne kadar dolduğunu gördünüz. Çok büyük bir mes-, çok büyük değil. Ama atalım mesela bu arkadaşımız onuncu levelde olsaydı. Şimdi bu yoga, bu benim bu kız yoga etkinliğinde onuncu leveli tamamlamış. Bakalım onuncu leveldeki birinin sekiz saatlik etkinliğinden ne kadar T P geliyor. Bunu da bitiriyorum şimdi. Şimdi yukarıdaki yetmiş iki T P geldi. yetmiş iki T P'ni. Yukarıda ne kadar doldurduğunu görün. Yine çok az. Ama bir lizozomu çağırırsak eğer şimdi bu en çok vereni bu. En çok T P gönderen arkadaşımız bu lizozom. Hem eşya alırken ikinci defa durmadan soruyor. Hani dört lizozomun, dört lizozomunuz eksik. Bu yüzden dört yüz lira verelim işte emin misiniz diye bir iki kere soruyor. Hem bunun önüne geçmek için hem bu şekilde lizozom biriktiriyoruz. Hem de bakın yüz yirmi T P verdi direkt. İki tıklamada yüz yirmi T P. Ama bu şekilde hobi etkinliklerini tamamlayamıyoruz. Onu tekrar söyleyeceğim. Yani hobi ya da kariyer etkinliklerini tamamlayıp eşya, evimize yeni bir eşya açamıyoruz. Şimdi hileli oynayan, hileli oynayanlar, yani hileli hesaptakilerin çoğu amacı güzel evler yapabilmek. Hani çünkü serüven desen hemen tamamlayabiliriz. Yadigar desen hepsini açabiliriz. İşte çok paramız var. Hiç bitme, bilmeyen bir sürü bir sürü paramız var. İşte böyle olunca da tek hileli sorun da level atlamak. Bu levelde bu şekilde yüz yirmi, yüz küsür, yüz, yüz işte böyle T P'lerle devam edebiliriz. Bakın yirmi yedi levelin sonuna yaklaştım. Bu arkadaşımız bizi arada bekletiyor. Artı olarak bu şekilde tamamladı. yüz iki verdi. Bakalım geçebilecek miyim? Dibinde mi kaldın yirmi sekizinci level? Yok, geçtin. Gördünüz mü? Yeni bir mekan açıldı. Artı olarak da bakın benim istediğim iki sandalyeli yer açıldı. E tek amacımız zaten burada ev yapmaksa evet, yani devam ediyoruz. Şimdi bakalım sandalyelerimiz güzel miymiş? Tabii ki güzel. Ben bunları biliyorum yani. Kendi evime de almıştım birkaç tane. Çünkü çok pahalı. <laughs> altı tane lizozom mu ne veriyorduk bir tane? üç müydü altı mıydı neydi? Ay gelemedik mi? Bakalım. Ha, üç lizozommuş. üç lizozom da fazla. Ben onu yapmak için üç gün uğraşırım demek yani bu. Ama bakın çok güzel. Yani bayağı güzel bir sandalye. Ben bunu seviyorum. Bayılıyorum. <laughs> Bir lizozoma da turuncusunu açmak için versem dört lizozom. Pembesini tabii ki açmam lazım. Pembesini versem yine dört. Ama beyaz mı olsun buraya? Ee, bu sandalyeyi beğenmedim. Neyse vazgeçtim. Diğer sandalyemiz. Bu sandalyemiz çok pahalı değil. Hani üç bin lira. Okey. iki günde iki sandalye <laughs> alırız. Ay bir günde iki, iki sandalye alabiliriz. Evet değer ya. Bu sandalye çok güzel. Evet evet değer. Beyazını alalım. Öbürü de çok güzel ama gerçekten şu ana kadar yoktu sandalyemiz ve sandalyeler şu an açıldı. Bakayım masası da çok güzel ama ben bu masayı kullanmak istiyorum. Bu, bunu nereden aldığımı söyleyeyim. Neydi ismi? Kabak baharatlı ilişkiler. Kabak tadı verin neydi ya? Kabak tadı veren ilişkiler mi ne? Oradan aldık. Dur hemen ismine tekrar bakalım.
Hı, işte kabak baharatlı sevgililermiş. İşte buradan veriyorlar bize. Bunu tamamlayınca verdiler. Ama keşke şu ortadaki turtaları falan da verseydi ama vermedi ya. Vermedi ya. Gerçekten vermedi. İnsan arkadaki bir tane de ağacı verirdi. Ama bir de bildiğim kadarıyla tek şey ilişkide ilişki seri, ilişki etkinliklerinde tek sanırım bu veriyor öyle eşyaları. Başkalarında ben hiç görmedim şimdiye kadar. Neyse işte bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz ve abone olduysanız daha da çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.